Sevgili arkadaşlar merhabalar. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Bence benim yanımda talebi, isteği daha doğrusu çok önemli bir kardeşim. Geçen sizinle paylaştığım Hazreti Ali'nin Arapça münacatının Türkçesini istedi. Doğrusu bir kısmını sizinle daha önce yazılı olarak paylaştım ama okuma meselesi biraz daha ayrı bir iş. Şiirin okunması ayrı, tercümesi ayrı. Ben de araştırdım. Allah razı olsun. Bundan 250 sene kadar önce yaşamış Müstakimzade Süleyman Efendi Hazreti Ali'nin divanını şerh etmiş. Orada şiirin tamamını buldum. Tercüme kusurları düzeldi, tamamlandı. Şimdi size müsaadenizle Hazreti Ali Efendimizin bu münacatını okumak istiyorum. Buna sebep olan kardeşimizden, Hazreti İmam Ali'den, Müstakimzade Süleyman Efendi'den ve dinleyen sizlerden ve bu fakirden Allah razı olsun. Hepinizden, hepimizden. Bu duayı inşallah İmam Ali adına bizden ya da bizim adımıza İmam Ali'den Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ey duaları işiten Allah'ım! Ey semayı yükselten Allah'ım! Ey bekası daim! Ey ihsanı geniş olan Allah'ım! Büyük zorluk çekenlere! Ey gayıpları bilen! Ey ayıpları örten! Ey günahları bağışlayan Allah'ım! Ey gam perdelerini açan, öfkesini yenip lütuf bekleyenlere! Ey yüce sıfatların sahibi! Ey bitkileri çıkaran yerden! Ey dağılanları toplayan! Ey çürümüş zerrelere vücut veren, çürümüş kemiklerden! Ey yağmuru indiren, denizden yükselen bulutlardan, susuz kumlu topraklar üzerine, aç ve muhtaçlar üzerine, gök gürlerken aciz kalanlar üzerine. Ey burçları yaratan, ey semayı direksiz yapan, karanlık bir boşlukta geceyi ışık örtülü gündüze örten, ışıltısını alan yıldızların Rabbim. Ey semayı yarıp sabahı çıkaran, Ey kurtuluş kapılarını açan Allah'ım! Ey rüzgarı gönderen, sabah aydınlığına huzur katan, rahmet bulutları yaratan Allah'ım! Ey sema denizine sağlam limanlar kuran, ey sağlam direkler diken arza, yayılmış toprak üstüne ulu dağları aydınlık şeyhler yapan ezeli sanatıyla. Ey doğru yola ileten, ey adalet ilham eden, ey ölmüş beldeleri ihya eden, ey kullarına rızık veren, ey ferah veren gamlı gönüllere. Ey zatına sığındığım, ey kendine yöneldiğim, başka kimin hükmü geçer, kim yoldan çıkar, yücelen sensin hikmetinle. Ey esirleri özgür kılan, ey kırıkları onaran, fakirleri zengin eden, yavrulara gıda veren, deva veren müzmin dertlere. Ey varlığıyla aziz olduğum, ey zatına sığındığım, zillet ve aşağılanmaktan, türlü afat ve belalardan düşürme beni derin gamlara. İnsanlardan ve cinlerden, ahiret gününü unutanlardan, hesaptan gafil kalplerden, nefsine yutulmuş canlardan ve kovulmuş şeytandan koru Allah'ım. Ey gençliğim, ey geçimliği indiren, hayvanlar ve insanlar üzerine yuvalarda yavru kuşları besleyen, kuru ve yeşil taamlardan mukaddes rahmetiyle. Ey kullarını ahın alnından yakalayan, itaatkar ve asileri, ey kendisinden kaçış olmayan, senden yine sana sığınılır, misafir ya da mukim olan. Ey yardım istenenlerin en hayırlısı, yakine erenlerden razısın, her emir senin kazan, yok hükmüne itirazım, yücesin hikmetinle. Ey bizleri kuşatan Rabbim, bizi üzen şeyleri gider bizden, mülkünü lütfunla serdiğin gibi, adaletinle sevindir mutileri ve asileri. Ey dertli düşünceleri bilen, ey her isteyenin meramını veren, ey sevinçleri pay eden, varlığı sayısınca varlıkları koruyan, adlinle verirsin hak edenin hakkını. Ey sırları işiten Rabbim, ey arşı yücelten Rabbim, ey her yarattığı güzel Rabbim, ey kendisine sığınana öfkeli zalimin eli yetişmeyen Rabbim, ey darda lütfu yetişen, Ey lütfettiğini tam kandıran Rabbim, ey nimet verdiğine yeten ve artan Rabbim, zikri gönüllere yeten Rabbim, lütfu büyük olan ancak sensin. Ey zayıfların sığınağı, ey mahzun gönüllerin umut ışığı, lütfunla yücelsin ey Rabbim, hem merhametli hem şefkatlisin bize, hem her halimizi bilen sensin. Ey hükmü hak olan hakim, her nefis her can üzerine, ölüm haktır cihanda, fayda bulmadı kaçan ondan ve tabiplerin ilacından. Rabbim sen beni görüyorsun, ben seni göremem. Bana senden başka Rab yok, kapından gidemem. Beni razı olduğun yola çek götür. Beni helakinle örtüp kovma kapından. Yardımınla eyle korunmuşlarından. Aziz olan sensin. Azamet senin hakikatin. Cemil olan sensin. Cemal senin hakikatin. Dilersen ayağımı kaydırır azap edersin. Yücelik senin her fiilin faili sensin. Dilediğini aziz, dilediğini aziz eden, dilediğini aziz, dilediğini rezil eden sensin. Beni cehenneminden koru. Ateşin büyük korkusundan, tozundan, dumanından, örtüsünden, acısının içime oturmasından koyma kaynar suyuna. Bana Kur'an'ı arkadaş eyle. Beni cennetine yerleştir. Sadece bana ayrılan bir eş ile beni emana eriştir. Varana kadar naim cennetine. Nimet ve eğlence yurduna. Boş söz işitilmeyen, gam ve keder biriktirilmeyen, şikayete alışılmayan, hastalığa ve uğursuz söze bulaşılmayan cennetine. Nezih manzaralara, yorgunluk olmayan menzillere, sakinine tatlı gelen, cennetini bina edene kutlu olsun, bereketli kapılan, bereket kapıları olan yere. Yücelmiş menzillerde güzelliği hep devam eden, nurlarla parıldayan, celal tecellileri ışıldayan, en kerim Rabbimizden serilmiş yataklara, değerli giysilere, gönül açan yemeklere, mutlu eden kadehlere, selsebilde biten yolculuklara.
Ey benim vasfettiğimden daha celil olan Allah'ım, selam eyle Muhammed Mustafa'ya ve ehline. Bizi mahrum eyleme senden ne istedikse ve fazlınla onları artır bize. Çünkü sen her şeye kadirsin. Selam olsun Muhammed Mustafa'ya ve onun temiz soyuna. Kardeşler, maal kusur vel küsur, İmam Ali'nin bu münacatının Türkçe kısmını size okumuş oldum. İnşallah istifadeye medar olur. Selamun Aleyküm. Akşam saat 9.40'da görüşmek üzere.